Fason Radyo.
Merhabalar değerli dinleyicilerimiz, Fason Radyo'dasınız. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programı ile yine karşınızdayım. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş. Sizlere yabancı basının Türkiye ile ilgili dikkat çeken haberlerini aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Reuters'ın haberine bir göz atalım. Suriye Kürt gruplarının liderlerinden Mazloum Abdi, Türkiye ile doğrudan temas halinde olduklarını açıkladı. Bu açıklamanın bölgede süregelen diplomatik gerilimlerin azaltılması yönünde bir adım olarak değerlendirildiğini belirtiyorlar. Aynı haberde Abdi'nin Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmeye karşı olmadığını dile getirdiği ifade ediliyor. Şüphesiz bu tür temaslar bölgedeki politik atmosfer üzerinde oldukça etkili. Reuters'da yer alan bir diğer haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz oranlarına olan tutumunun değişmediği bir kez daha vurgulanıyor. Erdoğan, mevcut ekonomik programı hedeflerine ulaşana kadar sürdüreceklerini ifade etmiş. Türkiye'nin ekonomisine yönelik bu adımlar uluslararası basında sıkça tartışılan bir konu olmaya devam ediyor. Orta Doğu basınında Türkiye'nin Gazze'de yaşanan insani duruma ilişkin duruşu dikkat çekmiş durumda. Türkiye'nin uluslararası topluma yaşananlara sessiz kalmama çağrısı yaptığı belirtiliyor. Haberde Gazze'deki trajik durumu soykırım olarak nitelendiren ifadeler yer alıyor. Türkiye'nin bu çağrısı uluslararası vicdanı harekete geçirme girişimi olarak görülüyor. Aynı zamanda Türkiye'de uygulanan bir uçak güvenlik kuralı da gündeme gelmiş. Gulf News'te Türkiye'nin uçak tamamen durmadan önce ayağa kalkan yolculara ceza uygulaması hakkındaki düzenlemesi dikkat çekmiş. Uluslararası Hava Taşımacılığı Derneği'ne göre bu tür kurallar örnek teşkil edebilecek hassasiyetler arasında gösteriliyor. Yunan basınında ise Türkiye ve Yunanistan arasında spor alanında dostane bir rekabetin dikkat çektiğini görüyoruz. Avrupa Jimnastik Şampiyonası'nda Türk sporcu Adem Asil ve Yunan sporcu Lefteris Petrounias'ın ortak birinciliği iki ülkenin spor sahasında paylaşmaya değer bir başarıya imza attığını gösteriyor. Ancak Ege'deki hava sahası gerginlikleri yine gündemde. Naftempor iki, Türk uçaklarının hava sahası ihlali gerçekleştirdiğini yazmış. Bu tür olayların basında tansiyonu arttırdığı bir gerçek. Yunan basınında dikkat çeken bir diğer haber, Türkiye'nin SAFE adlı Avrupa Savunma Programı'na katılımı. Bu durum bazı Yunan gazetelerinde şaşkınlıkla karşılanmış. Avrupa'daki jeopolitik meselelerde Türkiye'nin rolünün sıkça unutulduğu iddia ediliyor. Ayrıca Türkiye'nin Trump, Putin ve Zelenski görüşmelerine ev sahipliği yapmaya hazır olduğu haberi de yer alıyor. Yunan basını bu girişimi diplomatik bir taktik olarak değerlendiriyor. Son olarak Rus basınıyla devam edelim. Rusya'nın Ukrayna ile müzakerelerinin ikinci turunun iki Haziran'da İstanbul'da gerçekleştirileceği açıklandı. Kremlin'in bu müzakerelerden somut adımlar beklediği ifade ediliyor. Türkiye'nin barış sürecine katkı sağlayan bir ülke olarak ön planda olduğu bir kez daha vurgulanmış.
Öte yandan Türkiye'nin yaz tatili destinasyonu olarak Rus turistler için lider konumunda olduğu bir kez daha gündeme gelmiş. Antalya gibi popüler bölgeler halen Ruslar için önemli tercih noktaları arasında. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Haftaya yine Türkiye ile ilgili dünya basınından haberlerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Fason Radyo.